Alana geldiğiniz için özellikle teşekkür ederim.
Bizler hala kadro alamadık. Bu da yetmiyormuş gibi Türkiye'de 1 milyon kişi kadro alırken 4 Aralık 2017'de anahtar teslim ibaresi yüzünden ve %70 maliyeti diye bir kriter yüzünden bizler tekrar kadro dışı bırakıldık.
696 KHK'da burada bulunmuş olduğunuz arkadaşların hiçbiri belediyede kadrolu değildir. 696 KHK 24 Aralık 2017'de çıkartıldığı zaman ikiye ayrıldıkları zaman biz için 450 bin kişiye kadro verildiğini söylediler. Ancak dönemin Bakanı Sayın Jülide Sarıalioğlu hiçbir şekilde bunun detayını açıklamadı.
Sayın basın mensupları ve değerli emekçi kardeşlerim, sözlerime son verirken şu konuya da değinmeden geçemeyeceğim.
Biz şu anda bulunmuş olduğumuz alanda taşeron personeli olarak bulunmaktayız.
2023 yılı içerisinde karayollarında mevcut çalışan taşeron işçi varken 3000 kişi İşkur üzerinden kadrolu işçi alımı yapıldı.
Ancak bizim haklarımız her şekilde göz ardı ediliyor ve hiçbir şekilde bugüne kadar yansıtılmadı. Üzerinden 6 yıl geçti.
Dolayısıyla burada bizlere büyük bir haksızlık yapılmıştır.
24 Aralık 2017 tarihinde Bitkit dönemeci bittikten sonra 2 Nisan 2018'de bize kadro verildiğini söyledi.
Şimdi de 100 bin kişinin kadroya alınacağına dair sözler verildi. Ama öğrendiğimiz bilgilere göre tekrar bizlerin kapsam dışı kaldığımızdır.
Fakat hiçbir şekilde kadro verilmedi. Burada gelen arkadaşların tümü belediyeler içerisinde ve hastanede, karayollarında, diğer birimlerde olan arkadaşlarımız kadrolu memur değil, işçi değil.
Bizler karayollarında asıl işi yapıyoruz. Bu konuda yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bizleri lütfen destekleyin.
Bizim talebimiz 657 devlet memuru statüsü ya da 4857 sabit işçi statüsü.
Sorunumuzun çözülmesini istiyoruz. Bütün bu mağduriyetimizin giderilmesini ve kadrolarımızın verilmesini Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, Çalışma Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan talep ediyoruz.
Hem dernek olarak hem belediyede çalışanlar olarak alandayız şu anda. Haklarımızı istiyoruz ancak sesimizi duyurmak için sizlerin aracılığıyla bugün bu gündeme atmak için buradayız.
Lütfen bu çığlığımızı duyun, bizlere yardım edin.
Yapmış olduğunuz bu davranıştan dolayı özellikle teşekkür ediyorum.
Katılımlarınız için ve böyle bir organizasyonda sesimizi duyurmamıza vesile olan herkese teşekkür ediyorum.
Bu soğuk havada arkadaşların yaptıkları teşekkürler, yaptıkları davranışlardan dolayı biz ileriki zamanda olacak olan 31 Mart 2024'teki seçim için belediyede 696 KHK'nın yerine kamu personeli ya da direkt sabit olarak işçi veya memur olarak taleplerimizi istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda desteklerini istiyoruz. Aynı zamanda Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'dan bu konuları dikkate almasını istiyoruz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Taleplerimiz net.
Radyoloji çalışanları adına Selçuk Bey'i davet ediyoruz.
Kadromuz şu anda talep ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ey cemaat! Merhumu nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun! Biz haklarımızı helal etmiyoruz. Neden helal etmiyoruz?
Hakkımız yenildiği için.
Biz sendikacı olarak hakkımızı helal etmiyoruz. Bize daha aidat ödeyecekti. Biz onun gibi işçi nerede bulacağız? Hakkını bilmezdi, hakkını aramazdı, hiçbir şeye itiraz etmezdi. Erken vefat etti. Tam bir sağılacak inekti.
Ey gazeteci kardeşim, ey basın mensupları, ey bizi sosyal medyada sürekli kandıran işçiler, ey bizi sürekli sosyal medyada kadro geleceğiz diyenler, siz hakkınızı helal ediyor musunuz?
Siyasetçi olarak ben hakkımı helal etmiyorum. Genel seçimler var, mahalli seçimler var. Daha oy verecekti. Ben onun her seçim kadro göreceğiz diye kandırmıştım. Onun sayesinde başarılar kazandım. Ama yetmez. Sürekli beni ziyaret ederdi. Her gelişinde çay ısmarlar gönderirdim. İtiraz etmez, yine seçerdi. Onun sayesinde meclise girdim. Ama yetmez. Erken öldü. Hakkımı helal etmiyorum.
Ey cemaat! Siz merhumu haklarınızı helal ediyor musunuz? Özellikle ailesi.
Etmiyoruz.
Biz ailesi olarak hakkımızı helal etmiyoruz. Bizimle vakit geçirmedi. Evini geçindirmedi. Bizi ne sinemaya götürdü, ne gezmeye götürdü. Ne düğünümüz oldu, ne bayramımız. Sürekli çalıştı. Evi de zor geçindirdi. Biz de hakkımızı helal etmiyoruz. Ama evimizin babasıdır, babamızdır. Biz şahit olduk. Yemedi, yedirdi, giymedi, bize giydirdi. Biz babamıza hakkımızı helal ediyoruz.
Ey cemaat! Sizler, ey cemaat! Merhum elinden geleni yapmış, ailesi şahittir. Merhum haklarını helal etmeyenler ise merhumla ahirette hesaplaşacaktır. Allahu Teala bu dünyada bu merhumun haklarını alanlardan mutlaka ki ahirette hesabını soracaktır. Biz Taşeron işçileri ve belediye şirket işçileri olarak haklarımızı helal etmiyoruz. Özellikle merhum adına onu da kandıran, onu sürekli dolandıran, ondan sürekli oy devşiren, fakat hakkını vermeyen, çoluğunun çocuğunun geçim rızkını sağlayamayan, sağlatamayan herkese hakkımızı helal etmiyoruz. Ben de merhum adına hesaplaşmayı ahiret gününe bırakıyorum. Ey cemaat! Merhuma sizler hakkınızı helal ediyor musunuz? Cemaate de merhum adına biz de haklarımızı helal ediyoruz. Lakin helalleşemediklerimizde de inşallah ahirette helalleşmeyi diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İşçi olarak hakkımı ben de helal etmiyorum.